Merhabalar, günaydın. Beni takip eden, beğenen, yorum yapanlarla her gün burada buluşuyoruz. Bütün olduğum platformlarda zaten aşağıda yazıyor arkadaşlar. Öncelikle günün kartıyla merhaba diyelim güne. Şöyle göstereyim büyücü kartı. Size verilen, sunulan her şeyi doğru şekilde kullanıyor musunuz? Aslında talepleriniz olurken bunu başaracak kişi sizsiniz. Çünkü baktığınızda elinizde bunu başarmanız için tüm her şey var. Bu nedenle de ne istiyorsunuz, ne yapmanız gerekiyor, ne olmuyorsa bir bakın. Olmuyorsa da gerçekten olmaması gerektiği için olmuyordur. Yani olan size gerçekten hayırlı olan. Bu şekilde düşünüp ilerlerseniz daha sağlıklı olabilir. Güzel bir gün olsun, kolaylıkla geçsin, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bay bay.